Küçük Tavşan ve Yaşlı Baykuş.
Bir varmış bir yokmuş. Ormanın derinliklerinde, yeşil çimenler üzerinde minik bir tavşan yaşarmış.
Adı Pofuduk'muş. Pofuduk her gün ormanın içinde zıp zıp koşar. Ağaçlarda kuşlarla şarkı söylerdi. Ama bir şey eksikti. Pofuduk bir yıldız görmek istiyordu.
Pofuduk yaşlı baykuş Bilge ile karşılaşır. Bilge Baykuş Pofuduk'un üzüntüsünü fark eder ve ona yıldızları görebilmek için gözleriyle değil, kalbiyle bakması gerektiğini söyler. Pofuduk, baykuşun sözlerini dinleyerek gözlerini kapatıp kalbiyle bir dilek tutar. Pofuduk gözlerini açtığında, tam önünde parıldayan bir altın yıldız belirir. Hikayenin sonunda, Pofuduk, yıldızları izlerken sevgi ve dileklerin gücünün ne kadar önemli olduğunu fark eder. Kalbimle görmek gerçekten de bu kadar güzelmiş diyerek huzur içinde uyur. Bizim arkadaşlarımız beğenmeyi ve abone olmayı unutmazlar. Bilge Baykuş.